Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Ben video editledim Miley'in kanalı için. Mehmet kendine tost yapıyor mutfakta. Kira da kapıda bekliyor. Bana bir şey düşer mi diyor. Acaba diyor. Acaba o sucuktan, salamdan bir şeyler. Ama Kira, Mehmet seni Gassi götürecekmiş şimdi. Ya nasıl ki? Oh, benim kuzum. Evet, bugün bayağı işlerim var arkadaşlar. Tabii gün içinde böyle hep beraber göreceğiz. Şimdi kendime çeki düzen <laughs> verme zamanı. Hiçbir şey yapmayacağım bugün arkadaşlar. Sadece bir bakımımı yaptım. Kremimi falan sürdüm. Ve saçımı toplayacağım. Bir kapatıcı, biraz pudra ve tamamdır. Salted'in ürünlerini ben geçenlerde göstermiştim ya, yeni gelenleri. Onları kullanıyorum bakın arkadaşlar. Yeni serumları falan. Ben Salted'i geçen sene sekizinci aydan beri evimde kullanıyorum. Tabii başka başka ürünler de kullanıyorum. Her zaman için söylüyorum bunu. Ama böyle e, değiştiriyorum. Yüz, cildime iyi gelen ürünleri kullanıyorum. Ve Salted'de bakın bu ara yüzde elli indirim. Size linkini bırakayım arkadaşlar. yüzde elli indirim ve onun üzerine bir de bir tane hediye geliyor yanında. Yani hiç e, şey belirli alışveriş şeyi sınırı yok. Ne kadar alırsanız alın. Zaten Salted'in en güzel yanını biliyor musunuz arkadaşlar? Matchmaker var. Matchmaker'dan gidiyorsunuz. Cildinizin ne ihtiyacı olduğunu yazıyorsunuz veya sizin beklentileriniz ne cildiniz için. Onları böyle şey yapıyorsunuz. Yazıyor, bak basıyorsunuz böyle düğmeye tıklıyorsunuz, devam ediyorsunuz ve bakın kokusunu kendiniz seçiyorsunuz kreminizin. Kokulu veya kokusuz. Tekstürünü de kendiniz seçiyoruz. Mesela krem olarak mı istiyorum, fluid olarak mı istiyorum veya köpük mü istiyorum, Schaum veya gel mi istiyorum yüzümü temizlemek için, onları bile kendiniz seçiyorsunuz. Onun için çok seviyorum Salted'in ürünlerini de. Ben böyle e, bakım manyağı, <laughs> krem manyağı ama cildime iyi geldiği müddetçe benim için hiç fark etmiyor. Yani Salted'i de böyle kullanmaya devam edeceğim. Size link bırakıyorum. Matchmaker, oradan gidin yazın. Direkt çıkarsınız. yüzde elli indirim ve hediyesi yanında. Ve ben hazırlandım. İlkay'ın oraya geldim. İlkay'ı alacağım. Beraber fayans almaya gideceğiz arkadaşlar. Sizi de götüreceğim. Fayansları seçeceğiz bugün. Robert benim arabamla bir yere gitti geldi. Arkadaşlar şu direksiyona bakar mısınız? Ay şeye, camın tepesine çıkarmış direksiyonu. Vallahi ben bu direksiyon nereden doğru dürüst indiğini bile <laughs> bilmiyorum. İlkay'ın arabalı da Golf ya, aynı bunun gibi. İlkay'a göstereceğim, diyeceğim ki ne olursun ne olursun <laughs> şu direksiyonu indir ya Rabbim ya. Tek araba olunca da böyle işte. Bari geri benim ayarıma getir değil mi? Yok anacığım, böyle bırakıyor.
Biz şimdi fayansçıya geldik.
Evet.
Giriyoruz. Bakalım, yani biz zamanında fayanslarımızı buradan almıştık.
Aynen aynen.
O yüzden tekrar geldik buraya. Bakalım annem de bir şey bulabilecek mi?
Sen bulacaksın sen.
<laughs>
Abo, sesim nasıl çıkıyor?
Anthrazit.
Ja.
Anthrazit, oder?
Ja, Anthrazit und dunkel halt so. Şey olsun, alışman lazım.
Şimdi annem ne istediğini bilmediği için adam dövecek de bizi, fark ettin mi?
<laughs> Çok kötü.
<laughs> Önce bir burada bir renk seçelim.
Adam dedi ki bunlar ne yapıyor?
Sonra.
Bunlar çok mu koyu olur?
Hmm.
Çok oynak içi değil mi?
Hı-hı. Çok cık cık ne diyorlar?
Oynak. Evet.
Daha sade, daha düz bir şey. Bakalım. Bu, bu da çok şey.
Bu evdekine benziyor.
Değil mi? Şurada ne var? Şu daha şey böyle beton optik gibi ama daha koyu.
Hı. Daha koyu. Aynen. Şimdi beyaza böyle
Bir insan hiç mi istediğim ne istediğini bilmez?
bilmez. Ben hep öyleyim.
<laughs>
Ya böyle bej alsam içine diyorum ama o zaman mutfak nasıl durar? Laminatlar da değişecek biliyor musun ileride? Laminatlar da sonra biraz daha değişik renk alma. Hani şimdi Übergang laminatları aynı renge uydurayım diyeceğim ama laminatlar o renk bırakmak istemiyorum ki ileride.
Mhm. Mhm. Hmm.
Eski de onlar zaten.
Ama o fark etmiyor. O arasında şine yaparsın yine olur.
Ya. Bu nasıl? Çok mu sade?
Bence çok koyu. Bu kadar koyu mu istiyor?
Echt dunkel.
Şimdiki gibi yani şimdi de çok koyu. Ben biraz daha tık açığını alırdım.
Daha mı açık olsun? Ya öyle olsun.
Ya.
Ah kuzum uyku mu geldi şimdi? Şimdi ne esniyor?
Das ist halt so Betonoptik alles.
Heller. Ya şöyle bir şey mi olsun diyorsun sen?
Şu nasıl mesela?
Sowas. Ach so, anladım.
Çünkü öbürü bence çok koyu. Oh.
Ja. Das stimmt auch wieder. Böyle renk alsak da çok açık olur mutfak.
Ya o çok açık. Mutfak da beyaz, bu da şey.
Mutfak zaten beyaz. Evet.
Ama şu tonlarda bir şey olabilir aslında.
Güzel değil mi? Ja, genau. O ton güzel. Bir de üstü şey olsun.
Hmm. Hı? Üstü ne olsun?
Ee, Pflegeleicht olsun. Böyle silince hani düz olsun.
Hı hı. Ya.
Aralarına girmesin, bana eziyet olmasın.
<laughs>
Bu da çok dunkel değil mi?
Evet, bence çok koyu.
Evet.
Bu nasıl? Bak.
O da güzel. Das schaut auch schön aus. Gell? Ama bu dört köşe.
Ya. Ya bunun şey, bu tarz bir şeyler var mı?
Bu tarz bir şey. Evet.
Soralım o zaman.
Soralım. Bu da güzel ama bunda bej var içinde bak.
On.
achtzehn Euro.
achtzehn Quadratmeter.
Achtzehn. Mhm.
Zu billig, zwanzig. Ja, du warst sprachlos, achtzehn.
<laughs> Macht sie schon zu oder was?
Nee, kann schon rein, noch ein paar Minuten.
Aber klar, wir brauchen Fliesen. Nichts wird hier zugemacht.
<laughs>
Nichts wird hier zugemacht.
Alles gut, lassen Sie noch Zeit bis siebzig Uhr.
<laughs> Okay.
Guck mal, wie sind die? Die sind zwar etwas dunkler, aber von
Zeig. Aber die schauen auch nicht schlecht aus, gell? Die schauen voll aus wie meine Fliesen, ne, Milkay?
die du jetzt hast.
Ja? Ich weiß nicht mehr, was ich für Fliesen habe. Wie dumm bin ich bitte? Wie dumm bin ich? Oh, mies dumm. <laughs> Hell, oder? Da ist beige drin. Nichts schön.
Hmm.
Nichts schön. Nichts schön. İyi, burası übersichtlich öbür taraf gibi değil.
Aynen, öbür, öbür taraf karman çorman.
Öbür taraf karman karıştı. Beynim karıştı orada benim. Resmen. Değil mi? Beynim karıştı orada.
Burada kötü olan ama sırf bu boyutlar var işte.
Schau mal, das ist zu dunkel.
Evet.
Sowas nicht. Das ist zu dunkel. Das ist beige.
Hmm.
Das ist auch zu dunkel, İlkay.
Ne diyorsun anne? Bu brown mu? Siyah mı?
Keine Ahnung.
Ne bu?
Das steht ja gar nicht.
Grey Winter. Gri.
Antrasit yazıyor.
Ama bu güzele benziyor.
Antrasit. Antrasit.
Mindestens ein Millimeter. Er kann mit einem Millimeter arbeiten.
Genau. Genau.
Jetzt können Sie halt entscheiden, welche Sie halt haben wollen. Also ich würde sagen, die fällt weg, die fällt weg.
Mhm.
Weiß würde ich auf jeden Fall niemals nehmen.
Ja, ja. Nee, eins von, von dem zwei halt.
Ich würde vielleicht sogar... Halt mal beide hin.
Ja, die rechte würde ich, es geht noch mehr in den Ton, also der rechte würde wegfallen, meiner Meinung nach.
Ja. Mhm.
Der da, oder?
Ja.
Nee, ich würde den hier sogar, weil der geht mehr in die dunklen Ton
Ja.
Ja.
wieder.
Wie viel Millimeter ist das hier jetzt?
Ich glaube, das sind zwei oder drei.
Okay. Tamam İlkay.
Bu ama teras için mi anne? Bunlar herhalde teras için.
Doğru ama bunlar kalın. Evet. Yok, başka da yok.
Ya.
Burada hiç kimse yok.
Başka yok. Hmm.
Değil mi?
Mm-mm.
Aha, şu var. Bu da hiç güzel değil.
Aa.
Bir de bu var.
Bu da çok şey.
Ne?
Bu da çok düz yani. Bir de her şey bence belli olur bunda.
Evet. Bitti.
Bitti, bu kadardı.
Vallahi bitti. Bu kadar mıydı?
<laughs> Evet. O zaman diğerini alacağız artık.
Ana, fayans bitti.
<laughs>
Altay bitti. Bu kadar mı kolaydı ne? Ja, toll. Das war's schon.
Ya.
Egal, dann ist es halt so.
Şunlar sanki diğerine benziyor. Deminki seçtiklerimizin.
Ja, ja. Sende resim vardı.
Ama bunlar ı-ı, öbürü daha güzeldi.
Öbürü daha güzeldi değil mi?
Ya.
Ya.
Bunlar beş.
Beş.
Das war's.
Yok.
Yok.
Öbür taraftakiler hiç güzel değil. Ne?
Aa.
Burada da yeri var.
Hı.
Hı. yüz doksan dokuz euro.
Aa.
Öyle yazıyor.
Baksana indirimdeymiş bir de.
iki yüz kırk dokuzda zwei Brenner varmış. Bak burada da yeri var. Bak bak.
Mhm.
Bak. Böyle bir şey benim bahçeye lazım.
Auf jeden Fall.
Değil mi? on iki.
Burada yemek de yaparsın.
Tabii ki burada yemek yaparsın icabında. Böyle bir şey aslında var ya en iyisi.
Bence de.
Değil mi? Bak bu altı yüz kırk dokuz.
Niye düğmeli?
Ama bunun markası bilmiyorum. He, Weber.
Weber, jetzt da markadan fark ediyor.
Baksana onda. Ya.
Bak sizin eve de böyle büyük.
O değildi.
Çok
Ben böyle büyük bir tane istiyorum. Bu için.
İlkay.
Ya ama anca yeter. Böyle çokluk olunca.
Evet. Artık yalnız grill yapmıyorsunuz değil mi?
Aynen. Bir de baksana buraya tavuk mu takılıyor?
<laughs> Evet, tavuk, et, koyun.
Ne yapılıyor? <laughs>
Koyun çevireceğiz orada, kebap. Değil mi kuzum?
Neyse. Seneye artık. Bu sene zaten bahçemiz bitmeyecek gibi <laughs> duruyor.
Evet. Senin başına bir sene. Olsun, geç olsun, güç olmaz. Altay, was gibt's denn hier alles? Ja, das magst du, gell? Jetzt sind wir beim Müller, weil wir hier was kaufen müssen, gell? Snuki, der liebt Einkaufswagen fahren. Kuckuck, Altay. Kuckuck, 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 kuckuck. Eve geldim, hemen böyle tavuk kanatları vardı. Onları tavada yapıyorum. Burada su ısıt, ısıtıyorum. <laughs> Daha doğrusu şu e, Schlutzkrapfen, bunun içi peynirli, ıspanaklı bunu yapacağım. Üzerine tereyağı ve bakın burada da parmesan peyniri. Sofraya Allah ne verdi hazırladık. Bunu da yaptık. İlkay e, yoğurt çıkar, çıkar diyor. Salçalı sos yaptı üzerine arkadaşlar. Çakma mantı yapacakmış. Yani Schlutzkrapfen'i Türk mantısı yaptık. Sizin anlayacağınız. Değil mi kuzum?
Her yerde Türklüğümüzü belli ediyor.
Vallahi her yerde bakın.
Ya ama diğer türlü de güzel olmuyor ki.
Ya ich weiß ama işte onun da adeti öyle.
Bol sarımsaklı.
Bors, bir de sarımsak mı koydun?
Evet.
Abo, iyi hadi bakalım. Hadi. S O S. Yemek zamanı çocuk. He. Çocukları evlerine bıraktım ve şimdi ben eve gidiyorum. Akşam saat sekize on var. Buraya akşam keyfi yapmaya oturdum. Kendime yoğurtlu müsli.
Şimdi oturdum diyorsun ama Robert ve ben de varım. Hani bizi sen adamdan saymıyor musun?
Ja, Robert, ja, ja, da, Robert ist auch da, Mehmet ist auch da, weil ich gesagt, ich habe mich hingesetzt, sagt er.
Ja, du, immer nur
Ya.
Ja,
du.
İma ya.
ich weiß, tamam.
Gell?
Hep
İma ben. Ben İma.
Ich.
erkeklerin şeyine uğradım burada, gazabına.
Immer ich.
Immer. Das haben vor allem manche, wer hat mir das geschrieben? Biz takipçim yazdı değil mi Mehmet? Hep Aynur Hanım hep ben, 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 ben diyorsun.
Evet.
Die hat das ja geschrieben, dass sie immer ich, ich sagt.
Ya.
Bak Robert da söyledi. Hiç stimmt doch gar nicht. Allah Allah. Bak o kadar işimin arasında geliyorum size yemek hazırlıyorum. Ich mach Essen, komm schnell heim und bla bla bla. İşte bla bla. <laughs> Başka bir şey bulamadım. Ich hab nichts anderes gefunden. Bla bla bla.
Ich mache jetzt auch Haferflocken.
Yürü. Du isst Haferflocken, ben müsli mi yiyorum? Ben müsli hastası oldum. Bu Haferflocken zaten. Arkadaşlar yarın videoma devam etmek istiyorum. Çünkü yarın fayansları almaya gideceğim. Orada detaylı fayansları görün. Çünkü bugün detaylı hangisi olduğunu Tam anlatamadım. Hep beraber yarın fayansları alalım. Yeni bir günden merhabalar. Fayansları almaya gidiyoruz. Mehmet'i kaptım. Dedim Mehmet biz ikimiz gidelim. Ana farşule var önümüzde. Dikkat edelim. Evet, fayansları alacağız şimdilik. Ee, detaylı hem görürsünüz hangisi olduğunu. Hem siz de görün diye. İyi oldu bugün gitmemiz değil mi?
Göreceğiz gidince.
Mehmet beğenmezse ne yapacağız? He?
Bakacağız artık.
Bakacağız artık. İlkay beğendi vallahi, benim hiç suçum yok. <laughs> Onun üzerine atıyormuşum her şeyi ben artık.
Evet, uzak mı gideceğim?
Yo yo burada hemen. Bir de en uygunu da oydu. Yani fiyat olarak, renk olarak hani birbirine uyuşan oydu.
Hı hı.
Yani bakalım.
Tamam.
İnşallah satılmamıştır. Bunu beğendik.
Bu mu?
Hı hı.
Alternatifleri nelerdi? Hoş.
Alternatif pek yoktu ya. Alternatif. Ya bej var arasında. Ne bileyim bej de olsun istemedik. Şu var mesela çok açık. Bak.
Bu.
Mesela açık renk bu da çok. Açık gri istemedim. İşte böyle yani. Ya çok pahalı. <laughs> Tabii otuz euro.
Evet. İki katı mı neredeyse?
Allah düşürüyordum. Ay kıracağım şimdi. Ha. kırka seksenlik bunlar. Evet.
Dur bakalım şimdi numaralandıralım bence. Senin aldığında bir numara diyelim.
Ha.
Sonra yorumlarda soralım.
Ha.
Hangisi daha iyi? A, zaten almış olacağız ama.
Zaten almış olacağız ama onlar ne diyecek?
Evet.
Evet.
Bu bir numara olsun.
Evet.
Bir diğeri buydu değil mi? İki numara.
Hı hı. Bu da çok böyle beyazlar var gibi içinde böyle acayip. Evet.
İki numara. Üç numara da bu.
Çok açık bej. Şimdi bunu unutmamak lazım. Mutfağım çok açık renk.
Evet.
Beyaza bakan renk neredeyse mutfak. İçindeki bütün e, aletler siyah. Yani lavabo siyah, çeşme siyah, davlumbaz siyah. Yani üzerine koyacağım şeyler de siyah. Şimdi onu da açık renk alırsam böyle iyice labora benzer ev, oda, mutfak neyse işte. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya, kaç kelime kullandım ne?
Evet. Bir, iki, üç gösterdik. Onlar da yazsınlar bakalım.
Yazsınlar bakalım onlar hangi rengi alır da.
Hangisi güzel?
Fayanslarımızı aldık. Arabayı bir kontrol edeyim ben yine de, ne olur ne olmaz. Eksik bir şey koyar Mehmet veya eksik verir.
Fazla koydum ben.
Yemin et.
Gel.
<laughs> Fayanslar bir, iki, üç, dört, beş. Evet.
Hangisi?
Bunlar e, silikonlar. Bu yapıştırıcısı. Burada da aralarının fugesi. Bir şeyi neyi fark ettiniz arkadaşlar? Kalebodur.
Türk.
Türk.
Türk malı.
Biz Türk malı. <laughs> Görüyor musun Mehmet? Biz buyuz işte.
İşte milliyetçilik, işte cesaret, işte feraset.
Milliyetçilik bu işte. <laughs>
Bu işi de
Kilitleyelim şu arabayı.
kilitledim.
Bu işi de hallettik. Fayansları arabada bıraktım. Garajda ne olur ne olmaz. Yer vardır yoktur. Robot bir baksın önce. Ondan sonra çekerim, oraya indirirler. İşler başlıyor, işler başlıyor. Benim cuma günü mutfağı boşaltmam lazım. Aa, bu videonun geldiği günü benim mutfağı boşaltmam lazım. Şey Mehmet'e diyorum ki konteyner getireceğim. Bir çöp konteyneri şöyle koyacağım mutfağın camının önüne. Hepsini atacağım dışarı içine. Hepsini gümbür gümbür içine atacağım.
En çok da mutfağı boşaltmaktan korkuyor. Yerleşmesi güzel olur. Hani temiz mutfak gelir, her şey temiz olur, güzel güzel yer, hevesli olur.
Hevesli olur.
Mehmet, e, Türkçe Urwald'ın adı ne? Hani böyle e, dağ mı diyorlar? Dağ gibiydi bura, Urwald diyorlar Almanlar da, artık her şey bitmiş. En sonunda kesmişler burayı. Robot halletmiş.
Evet, yeni makine.
De. Bir de şuraları süpürselerdi bari. Buranın hali ne böyle, ben anlayamadım, gitti bu iş. Ben yemeğe başladım arkadaşlar. Bakın tavukların böyle göğüslerini böyle üstüne böyle kesikler attım. Şöyle görünüyor mu? Kesik attım. Tuzladım, una buladım. Şimdi onları bir önce kızartıyorum burada. Sonra buna şey yapacağım. Sos yapacağım. Böyle bir yemek. Yanına da bakın burada böyle pilavım kavruluyor. Pilav pişiriyorum. Yemeğimiz hazır olsun. Millet acıktı. Ben bir fayans almada, bir orada burada yemeğimi anca yapıyorum bugün. Şimdi beraber sosunu yapalım. Bakın tereyağı. iki yemek kaşığı tereyağı koydum. beş altı yemek kaşığı zeytinyağı. Ocağın altını kısalım. Burada kekik, pul biber, kırmızı biber. Bunu atıyoruz içine. Şöyle. Güzel. Sarımsak. Ben bakın böyle sarımsağı konservede şöyle bir kaşık bundan koyacağım içine. iki yemek kaşığı bal. Tekrar tavuklarımızı şöyle alıyoruz. Bunu ağzını kapatacağım şimdi. Böyle bir kere çeviriyoruz. Şöyle. Ve kısık ateşte on beş dakika bunun içinde böyle pişiriyoruz. Şöyle. Yemeği böyle servis yapıyorum. Bakın üzerine de böyle yeşil soğan koydum. Biraz.
Wieder Bühne.
<laughs> Sen nereden geliyorsun? Es gibt Essen. Yemekler yendi, mutfak toplandı, ortalık birazcık toplandı. Eve bomba düşmüş gibiydi arkadaşlar. Miley kendine şeyinden böyle telefon kabı sipariş verdi. Baktım çok hoşuma gitti, dedim kızım bana da sipariş ver. Böyle telefon kabı.
Ve böyle şeyi var yanında. Ne diyorlar bunlara? İnci. Bu kısası, bir de bu uzunu böyle. Bununla da boğazınıza, boynunuza asabiliyorsunuz. Bakalım kullanabilecek miyim? Ben Ideal of Sweden'i seviyorum daha çok. Yani senelerdir artık Ideal of Sweden kaplarını seviyorum. Böyle arkasında tutma yeri var ya, benim için o çok güzel oluyor. Bir dahaki videomda inşallah gör- görüşelim. O zaman e, bu mutfağın hali nasıl olur bilmiyorum. Robota kalsa bugün başlayacaktı bu mutfağın içini boşaltmaya dedim. Sakın başlama. <laughs> Başlama Allah'ım, çok korkuyorum. Bu mutfağın hali ne olacak? Bakalım buralar böyle çıkartınca. He, terasta, şeyde terasta yıkayacağım bulaşıklarımı. Su ısıtıcıda ısıtacağım. Orada su var nasıl olsa. Ta banyoya nasıl çıkayım yani sonuçta. Aynı yerde olsa aynı katta olur.
Şey almaya geldim.
Al çayını gel. Al, benim, benim sana zararım var mı? Yok.
Yo.
Bak bak önden geçiyor, arkadan geçmiyor kimse görmesin diye. Az değil. Biz de böyle yaparız. Çok mu zor? Aha. Oldu bitti, gördük.
Bu kadar.
<laughs> O kadar.
Evde bir. Bunu mu deniyoruz bugün?
Evet Mevlevi, evet onu sonra gösterecektim Mehmet. Şimdi onu gösterme. O çayı sonra gösterelim artık.
Tamam.
Bir dahaki videomda da onu gösterelim. Çok uzun olmasın. Evet, ne diyordum Mehmet? Kafam karıştı. He, bulaşıkları dışarıda yıkayacağım diyordum.
Bulaşıktan bahsediyorum.
Allah, on gün.
Yıkayacağım mı?
on gün sürecek.
Kullan at yapalım.
Ne yapalım?
Kullan at. Kullanalım tabağı. Bitince yıkamadan at.
O da doğru aslında ya. Gidip e, tencereleri falan ne olacak Mehmet? Bulaş, e, yemek yaptığım tencereler. Ben yemeği dışarıda gaz ocağında yapacağım. Camping. Camping yapacağız artık.
Okey, tamam. Okey.
Camping hayatı yaşayacağız.
O zaman şey, İtalya'da hani bir şey yapmıştık ya, sıralı nöbet.
<laughs> on gün camping. He, aa, ay Mehmet var ya.
Yine o sisteme dönelim. Aklında bin yaşa benden.
Vallahi aklında bin yaşa. Başka işe yaramıyor ama aklında bin yaşa. <laughs>
Hayda, bak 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 var ya işte.
Şaka ediyorum arkadaşlar. Neyse, videoyu bitiriyorum. Ee, videoma bir like, beğeni, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.